Hobi Teknik bu kanaldan hedefleriniz nelerdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu kanalın açılmasının sebebi şey, şeydi. Udemy kurslarımda e, yani bir saniye bir kafamda toparlayayım. Bir kere pandemi döneminde açıldı. Yani hepimizin evlere kapandığımız o dönemde açıldı. Hani böyle bir kanal açayım, şunu yapayım, bunu yapayım, on yıl sonra şuraya varayım şeklinde değil de belirli bir zamanım var. Şu anda şunu yapıyorum. Bu yaptığım işe eşlikçi olarak da YouTube kanalı da açarsam güzel olur dediğim için açtım ben bu kanalı. O belirli yaptığım işte video eğitim setleri çekmeye başlamamdı. Ben pandemi döneminde İstanbul'da bir şirket benden eğitim videoları çekmemi rica etti, talep etti. Yani bir iş olarak istediler. Kendileriyle konuştuk. İşte hocam şöyle videolar çekmenizi bekleriz, böyle videolar çekmenizi bekleriz vesaire vesaire. Sonra arkadaşlar tabii ödeyecekleri ücretler, şunlar bunlar konuşuldu. Benim şey içime sinmedi. Video çekeceğim. Video benim değil onların olacak. Yani ben o videoyu bir daha hayatım boyunca hiçbir yerde kullanamayacağım. Ve buna değecek, beni böyle İstanbul'da yalı bakmaya başlatacak bir para falan da teklif etmiyorlardı. Yani yine çalış çalış çalış. Çalıştığının karşılığında sen gününü kurtar. Ee, o çalışmanın şeyi de nedir o? Mirası da sana değil şirkete ait olsun. Ee, öyle olunca ben arkadaşlar Udemy'ye eğitim çekmeye böyle başladım. O şirketle konuştum. Onlar kafama soktular video eğitim seti çeke, çekelim mi diye. Sonra onlara dedim ki ya kusura bakmayın, ben bu koşullarda hani videoların kullanma hakkı bende olmayacaksa ben bu işi zaten kendim için yapmak isterim. Ee, videoları kullanma hakkını bana verecekseniz hani ben de kullanabilirsem o zaman sizin için de çekmiş olabilirim dedim. Hani ben de satarım siz de satarsınız de, demiş oldum. Yani eti, etiketi değişmiş olur. Onlar da onu kabul etmediler. Ben bu şekilde Udemy'de Udemy için eğitim seti çekmeye başladım. Hobi Teknik. Sonrasında da Udemy'de eğitimi yükledim, ilk eğitimi. Böyle yazılı cevap vermemin imkansız olduğu sorular geliyor Udemy'de öğrencilerde. İşte hocam şunu nasıl ben yapamadım, nasıl çözerim? Hocam bunu ben beceremedim, nasıl olur? Hocam şu özellik e, siz videoda yapmışsınız ama ben çalıştıramadım vesaire gibi. Dedim ya bu sorulara cevap verilir arkadaşlar. Yani bunlara yazılı cevap vermeye çalışırsam ben sürekli programla ilgili maka- Udemy'de makale makale, bir de cevaplar kısmında videolarda anlattığım her şeyi makale şeklinde anlatmış olacaktım. O yüzden bu kanalın doğuşu, ya ben bu sorular için nitelikli güzel ne yapabilirim? Ha ben bu soruları YouTube kanalında cevaplayayım dedim. Bu kanalın birinci fonksiyonu bu oldu. Hani böyle hoşuma giden bir iki anlatmak istediğim şeyi anlattığım videolar da çektim ama bu kanalın uzun süredir ana fonksiyonu sizlere benim eğitimlerimin belirli bir kısmını ücretsiz olarak sunmak.
Siz işte o ücretsiz kısımları çalıştıktan sonra arzu ederseniz Udemy'de tam kursu satın alıyorsunuz ve Udemy'de kurslarıma dahil olmuş ya da YouTube'da soran, soru soran arkadaşlarımızın yazılı olarak sordukları sorulara e, yazılı olarak cevap veremeyeceğim için canlı yayınlarda cevap veriyorum. beş yüz küsür tane video oldu. Kimisi diyor ki hocam çok boş konuşuyorsun. Kim, kimisi diyor ki hocam hayatımı değiştirdin. Artık orasını ben bilemem. Kanalın şu andaki fonksiyonu bu. Hedefleri konusu e, zamanla eğitimlerim değiştikçe, çeşitlendikçe e, ortaya çıkar. Şu anda açıkçası YouTube kanalına özel, hani bu kanalı şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi bir hedefim yok. Sadece yakın dönemde öyle söyleyeyim. Bu canlı yayınlar arkadaşlar biraz şey oldu. Ömürlerini yani bu formatta soru cevap şeklinde canlı yayın olma açısından e, ömürlerini doldurdu. Mesela bu canlı yayın muhtemelen birkaç hafta sonra artık gündem canlı yayını, yayını olacak. Arkadaşlar bakın şu programda şöyle bir özellik gelmiş. Bakın bu programda şöyle olmuş. Bakın Nvidia ekran kartları patladı. A M D şunu çıkardı falan filan diye konuşacağız diye düşünüyorum. Ee, uzun vadede henüz net bir e, bu kanal için planım yok. Bu kanal arkadaşlar benim size sizinle arkadaş gibi iletişim kurma platformum, bu kadar. Yani benim sizinle ticari platformlarda kuramadığım iletişimi burada rahat rahat kurmamı sağlıyor. Genel fonksiyonu bu olacak.